Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Apple T V'de kullanmak üzere bir gamepad'in eşleştirmesini göstereceğim. Normalde Apple T V'ler, e, şurada göstereyim size. Kumandalar ve aygıtlar, Bluetooth. Burada şu an hiçbir eşleştirme yapmadım. Oyun kumandaları nasıl eşlenir onu tıklıyoruz. Apple T V ile kullanmak için bir gamepad alacaksanız bu gamepad ya PlayStation dördün veya beşin gamepad'i olacak veya Xbox'ın gamepad'i olacak veya M F I sertifikalı, yani Made for iPhone, iPad için üretilmiş sertifikalı bir gamepad, oyun kolu olması lazım kullanabilmeniz için. Ama ben uygun fiyatlı olan şu gamepad'i aldım. Monster markasının. Şöyle model numarasını da görebilirsiniz. Monster Pusat diye geçiyor. Bunun iki versiyonu var. İlki, e, çıkmıştı geçen sene galiba. Bu sene çıkan versiyonu da bu Pro diye geçiyor. Şöyle şekline bakarak internetten görebilirsiniz. Yani değişik alışveriş sitelerinde, e, üç aşağı beş yukarı aynı fiyatta iki yüz doksan dokuz T L gibi bir fiyatı var. E, bu videonun çekildiği tarih itibariyle. Ama bazı sitelerde kampanyaları var. Kendi sitesinde de bazen yüzde on indirim yapıyor. Yani daha ucuz fiyatlara alabilirsiniz kampanyalardan yararlanarak. Veya ikinci el sitelerinde de temiz kullanmış birinden daha ucuz bir maliyetle elde edebilirsiniz bu gamepad'i. Bu gamepad'in özelliği ne? Apple T V'de nasıl tanıtacağız? Normalde bunu tanıtamazsınız. Normalde bu gamepad bilgisayarda dahi Xbox, e, kumandası olarak görmüyor. E, Monster Pusat olarak görüyor ve oyunlarda kullanamıyorsunuz. E, ama firma bunun için bir ekstra bir yazılım yapmış. Bu yazılım güncellemesinde hani, e, satışta olan üründe yok. Herhalde lisans anlaşmalarından dolayı. Ama siz bu yazılımın ürünü aldıktan sonra bilgisayar üzerinden yazılım güncellemesini, yani kablo bağlantısıyla bu ürünün yazılım güncellemesini yapınca bu cihazımız Xbox kontrolcüsü olarak da geçiyor artık. Sistemler o şekilde tanıyabiliyor. Ben bunun yazılım güncellemesini yaptım. Bununla ilgili videom da var zaten kanalımda. Linkini de açıklamalar kısmına koyarım. O videodan da eğer böyle bir cihaz alıp Xbox kontrolcüsü olarak nasıl yapabilirim diyorsanız o videomu da izleyebilirsiniz. Şimdi bakın, ben bunu Xbox kontrolcüsü olarak görmesi için yazılım güncellemesi yaptığımı söylemiştim.